Ünlü biyoenerji uzmanı, sosyetenin metafizik danışmanı Salih Memişoğlu bugün oğlunun işlettiği hayvanat bahçesinde silahlı saldırıya uğradı. Kurşun yağmurunda Salih Memişoğlu ile yanındaki bir kişi hayatını kaybetti.
Burada herhangi bir çare yok. Bu tamamıyla bir enerji unsuru.
Durup dururken yanıp tutuşan eve gitmiş, kimsenin akıl sır erdiremediği yangının gizemini çözmeye çalışmıştı.
Defne yaprağını yaktığınızda, bunu yaktığınızda bunun işi imha olur ve biter. Allah'ın izniyle bu evde bir daha böyle bir yangın çıkmaz.
Ünlü biyoenerji uzmanı, sosyetenin metafizik danışmanı Salih Memişoğlu, oğlunun işlettiği hayvanat bahçesinde silahlı saldırıya uğradı, hayatını kaybetti.
Onu herkes de göremez. Evet. Çakraları açık olan insanlar görür. Yani şu beyin merkezinde çakralar vardır.
Çekmeköy'de öğle saatleriydi.
Metafizik uzmanı Salih Memişoğlu oğluna ait Çekmeköy'deki bu hayvanat bahçesindeydi. Yanında birkaç kişi daha vardı. Öğle saatlerinde iddiaya göre aralarında alacak verecek meselesi olan bir kişi buraya geldi.
İddiaya göre Mustafa Öztürk adlı o adamın hayvanat bahçesinde piknik alanı vardı ve orayı genişletmek istiyordu.
Ya çok şükür buradayız. Öleceğimiz zaman da Allah bilir.
Salih Memişoğlu'yla bir süre görüştü. Hayır cevabını alınca sinirlendi, silahını çıkarıp kurşun yağdırdı.
Kurşunların hedefi olan Salih Memişoğlu ve Ömer Faruk Zengin olay yerinde hayatını kaybetti. Bir kişi yaralandı. Zanlı ise beyaz bir araçla hayvanat bahçesinden çıktı ve izini kaybettirdi.
Cenazeler Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Polis çifte cinayetin zanlısı Mustafa Öztürk'ün peşinde.